Bunu bir konuşalım. Uyuyamıyoruz.
Günde bir hoca kovuluyor. Belki telefonun yanında biri daha gitmiştir <laughs> belki.
Bir bildirim daha gelecek noktasına geldik.
Tabii. 30 senedir çıkmayınca hani aynen ne kim var kim yok alalım, şüphelendiğimiz şeylerin gerçekleşmesini izlemek korkacaksın.
O şeyin heyecanıyla böyle bir taşkın. Nerede? Bizim lig falan <laughs> değil orası. Premier Lig orada hoca değişti falan diye şey yapmaz kimse.
Her türlü olur. Her türlü olur. Yoksa derinlere dalacağız.
Geçen haftaki gibi şey yapma.
Görüşmek üzere.
Ben şöyle bir şey yapayım.
Sarsmayacağım bu sefer.
Çok sağ ol. Onur Hoca hoş geldin.
Hoş bulduk.
Şimdi son günlerde yine bir kanımız kaynamaya başladı çünkü ortalık bayağı karıştı.
Evet.
Ya Premier Lig'de hani onlarca programı, aynen onlarca programı geride bıraktık, tamam mı?
Sular durulmuyor.
Fakat bu son günlerde yaşanan olaylar sanki bizi biraz derinden etkiledi ve seninle belli bir noktadan sonra ağız birliği yapacağız ki bugüne kadar hani belli konularda seninle çatışmıştık, kapışmıştık.
Evet. Biz yine çatışacak bir şey buluruz seninle.
Bulacağız. Yok yok bulacağız bu programda.
Buluruz, buluruz. Aynen.
Orası kesin. Şimdi Premier Lig'de sezonun bugüne kadar haber değeri taşıyan büyük gündemleri olmuştu, tamam mı? İşte sezon başladı, Haaland fırtınası inanılmaz bir şekilde Dünya Kupası sürecine kadar gitti.
Evet.
Dünya Kupası'nın ardından Ronaldo'nun ayrılığı, Manchester United'la Ronaldo'nun ayrılığı bambaşka bir noktaya geldi.
Sonra
Ve Dünya Kupası bitti. Ronaldo tartışmaları sönmeye başladı. Arsenal'ın ciddi bir yükselişi var. Liderliği elde etti ve ondan sonra biz Arsenal'ı konuştuk. Ta ki son haftalara kadar, son 1-2 haftaya kadar.
şu an günde bir hoca kovuluyor. Belki telefonun yanında biri daha gitmiştir <laughs> belki.
Bir bildirim daha gelecek noktasına geldik.
Tabii.
Uyuyamıyoruz. Uyku tutmuyor.
Tabii.
Sabahları erken uyanıyoruz. <laughs> Hoca, hangi hoca gidecek diye. Şimdi belli hocalar da var. Soru işareti koyduk zaten hani. Şu an Premier Lig tarihinin rekoru kırıldı.
Evet.
Baktığın zaman 13 tane hoca.
Geçtiğimiz hafta kırıldı.
Aynen 13 tane hoca gönderildi. Geçmişte bakıyoruz, tamam mı? 10 hoca, yani en fazla 10 hoca gönderilmişti.
10 hoca, 11 hoca, evet.
İşte bu sezon 13 hoca şu ana kadar gönderildi veya bir kovulma durumu yaşandı. 2021-22 sezonunda mesela 10 hoca gönderilmiş, tamam mı? 17-18 ve 13-14 sezonlarında da 10 hocalık bir şey var. Geçmişte bakıyorsun 4'erli 5'erli hoca göndermeleri yaşanıyordu. Şimdi biz de dedik ki bunu bir konuşalım. Çünkü burada çok ciddi bir sorun var. Premier Lig değerini mi kaybedecek bu şekilde? Yani hocaları tutan, uzun vadeli çalışan bir sistemdi bu.
Ya bildiğimiz üzere yani Premier Lig deyince aklımıza istikrar.
İstikrar geliyor tabii.
İstikrarlı hocaların hani 4-5 senelik, 20 senelik, 30 senelik isimlerin takımların başında olduğu bir lig.
20 senelik tabii.
Hani çok alışık değiliz. Hani çok kötü sonuçlar alınsa bile ki aslında bu sene de şahit olduk. Hani normal şartlarda Frank Lampard'ın <laughs> 3. 4. hafta yollanması gerekirken sabredildi.
Öyle bir durum da var.
Yine bir sabredilme durumu var ama artık hani istenilen sonuçlara hani çok ulaşılmıyor.
Aynen. Hı hı.
Teknik direktörlük ve teknik direktörler bazında ve yönetimler bazında ciddi fırtınalar kopuyor. Oyuncular da artık hani Tottenham örneğinden yola çıkacak olursak.
Fevri kararlar alınma noktasına getiriyor.
Evet. Yani yapılarda bir bozukluk kesinlikle mevcut. Bunu da hani zaten Görüyoruz. Sürekli başka liglerde gördüğümüz sürekli hoca değişimini Premier Lig'de hiç alışık olmadığımız şekilde bu sene çok yüksek şekilde görüyoruz.
Hoca değişimi. Ya bu ekonomiyle alakalı noktasındayız biz açıkçası birazcık, hani futbol endüstriyelleşti ki Premier Lig zaten senelerdir bunun bayrak taşıyıcısıydı, tamam mı? Keza La Liga ile birlikte, Real Madrid ve Barcelona ile birlikte. Şimdi bakıyorsun çok para yatırdıkça bir karşılığını alamıyor bu yöneticiler veya takımlar.
Tabii.
Bir şeyler değiştirelim diyorlar.
Yani değişimin de en kolay yolu hoca değiştirmek.
Ama hocayı ya kolay dediğimizde Graham Potter'a almak için ve göndermek için 50 milyon sterline yakın para ödüyorlar. <laughs> Hani bu hayal edilemeyecek paralar.
Ya Amerikan babalar biraz NFL, NBA gibi görüyor bu işi de futbol, Premier Lig özellikle öyle bir yer değil.
Futbol öyle değil. Öyle bir şey değil aynen.
Öyle bir yer değil.
Onlar yani gerçekten Amerikan sporu gibi bir durum değil bu. Şimdi ya aynen şey İngiltere'de veya Avrupa'da bir All Star organizasyonu yapalım diyorlar.
Yani adam All Star, All Star diyor ya.
Sen de ona tamamen karşı çıkıyorsun. Avrupa futboluna dokunmayın diyorsun.
Ya tamam, All Star kötü şey değil de yani Premier Lig'in rekabet abi, maçlarda millet birbirine tekme tokat alan ligde ne All Star'ı kardeşim ya.
Ben yok, ben de All Star yani pek All Star'cı değilim. Hani o kadar sakinci değilim.
Geçiniz.
Şimdi hoca kovulmalarını bir tek tek saymak istiyorum ben, tamam mı? Sezona nasıl başladık? Bournemouth'un Scott Parker'ı kovmasıyla başladık. Sonra yani inanılmaz bir faciadan sonra.
9-0'dan sonraydı galiba, değil mi?
Sonra Chelsea Tuchel'i kovdu ve anında Brighton'dan Graham Potter'ı bunlar aldılar. Anlaşmayla alındı ve bu sezon tek yani anlaşmayla bir hoca gönderilme noktası bu. Onun dışında Wolverhampton Bruno Lage'ı, Aston Villa Gerrard'ı, Southampton Hasenhüttl'ı, Everton Lampard'ı kovdu, tamam mı?
Ve evet.
Leeds United Jesse Marsch'ı, Southampton sonra şeyden sonra Hasenhüttl'dan sonra bir de Nathan Jones'u kovdu.
Evet.
Abi Crystal Palace Patrick Vieira'yı kovdu.
Patrick Vieira'yı kovdu.
Tottenham güya Conte ile karşılıklı anlaşma ama çok ciddi bir kovulmaydı bu da baktığın zaman.
Aynen.
Leicester geçtiğimiz daha günlerde, geçtiğimiz saatlerde Brendan Rodgers'ı karşılıklı anlaşmayla güya ki berbat sonuçlar alınıyordu. O da kovulmuş diyebiliriz.
Ve Graham Potter.
Ve Graham Potter Chelsea'den kovuldu. Ki daha da ardının geleceği ciddi isimler var.
Yani Nottingham Forest, West Ham, Liverpool'da da kazan kaynıyor.
Abi evet yani Steve Cooper korkunç bir durumda şu an Nottingham Forest'la.
Yani Nottingham Forest zaten transfer politikası da çok yanlıştı. 30 tane oyuncu aldılar bu sezon.
Evet. Ya yeni ligin şeyi herhalde.
Tonla para harcandı. Ya yeniliğin şeyi de yani Fulham'da çıktı alt ligden. Fulham'da böyle bir şey gördük mü?
Evet.
Görmedik. Hani Nottingham Forest <laughs> 30 senedir çıkmayınca hani aynen ne kim var kim yok alalım kafasıyla hareket ettiler.
Görmedik. O şeyin heyecanıyla böyle bir taşkın alma durumuna geldiler.
Yanlış yani Premier Lig'de çok bu da görmediğimiz şeylerden.
Tutmuyor. Tutmuyor. Abi şimdi şöyle bir şey var.
Evet.
Maalesef diyorum sana, tamam mı? Liverpool ve Klopp ayrılığı da sanki yaklaşıyor gibi. Çünkü geçtiğimiz hafta, geçtiğimiz günlerde
Şüphelendiğimiz şeylerin gerçekleşmesini izlemek.
bir şey geliyor gibi aynen. Yani biz zaten bundan şüpheleniyorduk ve Klopp bir odadaki fil durumundan bahsetti. Odadaki fil de Liverpool'la ve Klopp ilişkisinde gerçekten şey çok örtüşen noktalar. Hani şöyle bir tanımı var odadaki filin. Herkesin farkında olduğu ama kimsenin konuşmak istemediği bir durum.
Aynen.
Gerçekten ne Liverpool ona saygısından dolayı Klopp'u göndermek istiyor. Klopp da orayı çok sevdiği için ayrılmak istemiyor.
Herhalde sene sonu şey olacak. Böyle bir denk gelecekler.
Ya, tamam, burada artık bitti.
Bitirelim mi? Bitirelim artık.
Bu aynen bu sevdanın bir gerçekten ilginç bir şekilde bitmesi de yakışır diyelim ki bitmesi de gerekiyor.
Evet.
Şimdi dahil.
Ayrılıklar da sevdaya dahil zaten.
Peki bugüne kadar senin için baktığımız zaman sezonun işte 4 tane büyük gündem saydık, tamam mı? Haaland fırtınası, Ronaldo'nun ayrılığı, Arsenal'ın liderliği ve hoca kıyımı. Sana göre şu ana kadar en büyük gündem neydi peki ya?
Ya şu ana kadar da bilmem de ben birazcık yine sana sataşayım. 5. gündemi biliyorum ben. 5. gündemde Manchester City'nin amansız takibinin kupayla sonuçlanacağı olacak.
Şampiyon mu olacak diyorsun sen?
Tabii Manchester City şampiyon olacak.
O aradaki puan farkını sen görmüyor musun?
5.
Adamlar ya bir şey söyleyeceğim sana. Daha bunlar bu arada maç da oynayacaklar.
Evet, Etihad'a gelecek. En az 2 farkla kazanacağını düşünüyorum Manchester City'nin.
Seni 2'de tutan mevzu ne oluyor peki?
Beni 2'de tutan mevzu Arteta'ya saygım.
<laughs> 2'de tutan ne alaka?
Hani bence 4-0 5-0 gibi epik bir sonuç da bekliyorum şahsen. Neyse onu göreceğiz.
Öyle diyorsun.
O program olduğu zaman bol bol buralardan kesit alacağız.
O çok evet yani.
Hani sana toplayacağım çok kesit olacak. Sezon sonu bir kapışma yapmaya yüzün olursa bana karşı.
Sezon başından bu yana Arsenal şampiyon olacak diyorum bu arada. Yani Ağustoslardan falan bu yana.
Ben de olmayacak diyorum. Yani Manchester City kesinlikle olacaktır.
Hı hı.
Zaten Liverpool maçında oynadığı futbol da şahaneydi. Yani Manchester City'nin formu gitgide artıyor ve hep söylediğim gibi Arsenal'ın Nisan fikstürü çok zor. Şimdi Chelsea ile de maçı olacak. Chelsea'nin de bir hoca değişimi var.
Chelsea'nin nesi zor olacak oğlum? Bunun nesi zor?
Hoca değişen teknik direkt yani takımdan korkacaksın. Hani futbolun yazılı olmayan kuralı, hani atamayana atarlar, atan tutan iyi olacak.
Kitabın ortası bir açıldı yine.
Kitabın böyle tam ortasından açıp söylüyorum.
O orası.
Hoca değişen takımdan korkacaksın.
<laughs> Bizim lig falan <laughs> değil orası. Premier Lig orada hoca değişti falan diye şey yapmaz kimse.
Her türlü olur. Her türlü olur.
Gözünün yaşına bakmaz.
Sean Dyche geldi mesela. İlk maçında geldi baba.
Unai Emery acayip bir etki yarattı mesela yani.
Ya Unai Emery. Ya gelen ya Graham Potter, bilmiyorum hani Brighton, hani senin geçen hafta kullandığın güzel bir tabir vardı. Butik kulüp. Hani Brighton'da o vardı.
Var.
Hani Brighton'da o vardı.
Orada var.
Hani Graham Potter,
Tottenham'da da o var bir şekilde mesela. Bu Nagelsmann Chelsea falan deniliyor şimdi. Bir şey söyleyeceğim sana. Nagelsmann'ı o Chelsea'de bayağı evirip çevirirler yani.
Nagelsmann yok ya, Chelsea'ye Conte'yi getireceksin. İki deli bir araya gelmeli. <laughs> Ben hani öyle düşünüyorum.
<laughs> Yine mi diyorsun?
Hani ya Conte gelmeli oraya sanki. Neyse onu yine biz konuşuruz.
Bilmiyorum. Conte pek yapacak gibi değil.
Ya bu zamana kadar olan gündemlerden bence yine de en sansasyoneli. Sonuçta biz futbol tarihine dönüp baktığımızda, sadece bu sezonu konuşmayalım.
Aha.
Futbol tarihine dönüp baktığımızda 4-5 figürden biri olan Cristiano Ronaldo'nun efsanesi olduğu Manchester United'dan bu şekilde ayrılması, kovulması, bence kovulma, yani ayrılık doğruydu.
Ayrıldı mı diyorsun? Kovulması, def edilmesi.
Ben Ten Hag'ın tarafındayım ki zaten Ronaldo'nun kovulmasından sonra Manchester United'ın yükselen form grafiğini de gördük.
Hı hı.
Hani skandal Liverpool maçını çıkardığımız senaryoda müthiş bir form grafiği ama şu an, ama evet yani şu an yine bir çalk şey başladı.
Ama bir yere kadar yükseleceği de belliydi. 7-0'lık. Forvetleri yok ya adamların. Seninle bir Weghorst kapışması da yapmak istiyorum ben.
Düşüş başladı. Abi Weghorst'u da savunmayalım neyiz?
Çünkü <clears throat> ya he
Manchester United bazında savunulmaz Weghorst yani.
Ten Hag demiş ki bir şey söyleyeceğim.
Ligimiz için müthiş bir forvetti.
Ten Hag da diyor ki Weghorst'tan bayağı ben verim alıyorum. Ben çok mutluyum diyor. Yani kimse de eleştirmesin falan diyor.
Hollanda milliyetçiliğini bıraksın ya.
Bir tutuyor.
Hollanda milliyetçiliğini bıraksın yani.
Bir tutuyor.
Aynen.
Portakallar birbirini tutmaca yapıyorlar.
Evet o
Şimdi baktığın zaman Haaland'ın varlığı da adam muhtemelen Premier Lig tarihinin rekorunu kıracak diye umuyoruz. Yani bir çok soğudu.
Kırar.
Şu ana kadar 28 gol attı.
Yani 42 maçlık rekoru da kırar. 32 maçlık rekoru da kırar. Yani 38 maçlık rekoru da kırar.
Muhtemelen. Şimdi şöyle bir şey var. 42 maçlık rekorda geçmişte Premier Lig işte 42 maçta oynanıyordu. 93-94 sezonunda Andy Cole 34 atmış ve bir sonraki sezon Alan Shearer 34 gol atmış.
Ve Alan Shearer.
Muhammed Salah da 17-18 sezonunda 32 gol atmış.
32 gol.
Yani 4 gol 5 gol atacaktır hani Haaland artık.
Haaland atar yani bir maçta atar zaten.
Büyük soğudu ama. Acayip soğudu.
Ya sakatlık hafif etkiledi de yani Haaland formasını koysan sahaya Kevin De Bruyne ona çarptırıp gol atar zaten.
Büyük düşüş var. Durdurulamaz mı diyorsun?
Hani Haaland'ın gol atması için çok da bir şey yapmasına gerek yok.
Atar. Hı hı.
Haaland o rekoru kesinlikle kırar. Zaten dediğim gibi Manchester City şampiyon olacağı için bu sezon Haaland'ın da bunda büyük katkısı olacak sezon sonunda.
Sana bir şey söyleyeceğim. Sen hiç baktın mı Haaland dışında gol atabilen var mı o takımda ya?
Var ya. Hani Alvarez tabii.
Şimdi belli bir noktaya geldikten sonra da birazcık şey lazım. Geçmişte ama bak şunu unutma, Manchester City toplu toplu bir şekilde gollerini atardı. 10'a 10'a paylaşırdı, 15-10'a paylaşırdı. Şu anki bu durum Arsenal'da.
Ya evet.
Arsenal'ın böyle bir gücü var. Tüm oyuncular oynuyor aktif bir şekilde. Haaland gittiği zaman bir makine duruyor bak.
Makine durmadı aslında. Yani Haaland gidince de Liverpool maçında insanlar Haaland yok, Foden yok, Liverpool'a acaba takılacaklar mı dedi.
Alvarez sahneye çıkıyor diyorsun sen.
Alvarez çıktı sahneye, Mahrez çıktı, Grealish çıktı. Hani Grealish müthiş futbol oynadı.
Hmm.
Grealish bu nasıl iş lafıyla da Özkan abi de o maçta güzelce özetlemişti.
Anlıyorum. Özkan Öztürk. Evet.
Hani Manchester City'nin de cephanesi güçlü durumda bence. Hani Grealish'ten mesela sezonun bu kısmında bu katkıyı almak Guardiola'nın bile planlarında olmayan bir şey olabilir. Hani sonuçta Grealish sürekli eleştiriliyordu.
Ama işin içine daha Şampiyonlar Ligi mevzusu girecek bak City'nin. Bu unutulmasın.
Evet, Bayern Münih'le.
Orada bir şeyler dönecek yani.
Gerçi Tuchel Baba'yı da gördük değil mi? Freiburg'a.
Freiburg'a da elenmezsin ya.
Evet.
<laughs> Yani Freiburg'a da elenmezsin.
Yani Nagelsmann elenmezdi bence. Kesinlikle elenmezdi, iddia ediyorum.
Tamam da o kupada elenmez. Şampiyonlar Ligi'nde de o beceremezdi işte.
Kupada elenmezdi ama yani Almanya Kupası Bayern Münih'in cepte gördüğü kupalardan biri neticede hani.
Şampiyonlar Ligi'nde de o beceremez. Bir şey söyleyeceğim. Geçtiğimiz sezonda çıkamadılar.
Geçtiğimiz sezon çok erken elenmişlerdi sanki değil mi?
Çok erken elendiler.
Evet.
Onun dışında mesela ya bakıyorsun Dortmund DFB Pokal'da zaten ya Dortmund ya Bayern Münih şampiyon oluyordu senelerdir.
Ne oralara şey yapmadım.
Aynen oralara soktun bizi ya.
Arsenal'ın liderliğiyle alakalı. Arsenal'da da biraz hani şansı da yaver gidiyor diyebiliriz. Şundan ötürü diyeceğim.
Oğlum senelerdir hazırlanmanın bir şeyi var şimdi. Arteta senelerdir buraya hazırlanıyor.
Hazırlık da tamam.
Yani yerle bir ediliyor da sonuçta bu adam. Yapabilecek mi? Hani bak mevzu şu an Arteta bu sezon gelseydi belki Arteta da kovulacak hocalardan olacaktı. Yani tamam bundan 3-4 sezon önce de endüstriyel futbolu biz görüyorduk bir şekilde ama bu adama bir sabır gösterildi.
Hı hı.
Şu an hiç kimseye bir sabır gösterilmiyor.
Ya ama Graham Potter'a da sabır gösterilmez ya. Hani Chelsea şu an geldiğinden beri gol atamadılar.
E tamam oğlum niye en başında getirdiler? Ben onu anlamıyorum o zaman işte mesela.
Ya şimdi Brighton'ın
Yani zaten tartışılması gereken bir şey bu. Premier Lig'in değerinin sorgulanma noktasına gelecek şey bu. Bu kadar kolay mı bu oyun hamuru gibi oynamak kolay mı yani işte?
evet. İşte evet ya doğru, kesinlikle doğru zaten hani Chelsea gibi bir takım başına, o kadronun başına bir de çok büyük bedeller harcanmış.
Hı.
Daha aynen.
İnanılmaz bedeller. Gidiyor adam Mudry'e bilmem ne paralar veriyor yani.
Hani Mudryk'e gelecektim ben de Arsenal'dan konuşurken.
Hı.
Hani Arsenal Mudryk'i alamadı diye insanlar Mudryk alınmadı, şampiyonluk gidecek mi falan.
Nasıl şey yapamadınız falan.
Trossard'ı çektiler.
Trossard çekildi bir.
Mudryk'in hali ortada, Trossard'ın hali ortada. Hani diyorum ya Arsenal'ın şansı Biraz ya, şans da söylenmez gerçi bunu, hani güzel araştırılmış.
Ya bunlar şey işi, kağıt kalemle çizilecek scouting.
Yani scouting, yani Jesus mesela dönmese bile Trossard'ın performansı görüyorsun.
Scouting bunlar. Hı hı.
O sahte 9'da verdiği asist katkısı.
Ama Gabriel Jesus'un da dönmesi gerekiyor. Çünkü sezon başında ben gerçekten ondan çok umutluydum. Ki yani Kane ve Haaland'ı zorlayabilecek bir seviyede diyordum ben. Onur Hoca.
Ya yine zorlar da Haaland ve Kane seviyesi.
Hı hı.
Kane de bu arada 32 golü bulur mu sezon sonuna kadar? Bulamaz. Ya yaklaşır ama.
Bence bir şey söyleyeyim. Tottenham birazcık toparlanırsa bulabilir.
Ya bir de evet hani yukarıda da seninle konuştuk.
22 gol attı yani.
Ben Harry Kane'i bu arada eleştirdim. Geçen hafta da çok sert bir dille eleştirmiştim. Sebebi de şuydu. Hani Harry Kane ve Heung-min Son kazanma psikolojisinden ziyade ezbere eleştirmiyorum.
Ezbere, ezbere eleştiriyorsun bak. Ezbere eleştiriyorsun çünkü.
Ben kendi yorumumdan sonra başka insanların da yaptığını gördüm. Hani görmemiştim. İnsanlarla ortak noktamın olmasına sevindim bu arada. Hani Harry Kane ve Heung-min Son dediğim gibi hani biraz daha çıkalım baba topumuzu oynayalım. Şu kadar gol attım, şu kadar asist yaptım.
Adamları o hale getirdiler. Adamların tadını kaçırdılar ya.
Ama yani o kadar hoca geldi. Her hocamın sorumluydu. Ben dediğim gibi o ikisinde de bir kazanma stresini, kazanma psikolojisini yönetmeyle alakalı problem olduğunu düşünüyorum. Harry Kane ama bireysel olarak, yani bireysel olarak Harry Kane'i eleştirmek haddimize değil. Yani o konulara <laughs> girmeyelim.
Öldü bitti Harry Kane 22 gol. Uçtu kaçtı. Haaland 28 gol.
Haaland 28 gol ve biri Manchester City'de biri Tottenham'da.
Tamam bunu da kamuoyuna bir koyalım yani.
Ya yine de Haaland da çok sakatlanıyor ya.
<laughs>
Bence o fizik anomali denilen fiziksel anomali, evet yani o bacaklar, yani dizin taşıması gerçekten sıkıntılı durum.
Onu taşıyamıyor belli bir noktalarda. Hı hı.
Ama dediğim gibi bu sezonun sonunda yine biz Manchester City ve Haaland'ı konuşuruz. Arteta'nın ve Arsenal'ın sonu getirememesini konuşuruz gibime geliyor.
İyi yani dediğim gibi hoca kıyımı daha fazla şey alacak mı acaba?
Ya hoca kıyımı evet olur.
Bizim gündemimizde yer alacak mı? O birazcık bizim gündemimiz.
Daha da olur.
Çünkü hocaları resmen oyuncuları gönderemeyip oyunculara çok büyük yatırımlar yapıp hocaları gönderiyorlar.
Evet.
Oralara dokunuyorlar ama bu da Premier Lig'in değerini baştan aşağı sarsacak bir durum olur diye düşünüyorum ben. Ki biz bunu daha çok ligimizde görüyorduk zaten. Bu geçtiğimiz sezon neredeyse rekor noktasına gelmişti ligimizde. E şimdi Premier Lig'de olması bizi zaten bir anda şey yaptı. Belki de alışık olduğumuz gündeme getirdiği için bunu konuşuyoruz şu an yani.
Ya zaten şöyle bir durum var. Bazen değişimler gerekir, hani olması gerekiyor kesinlikle.
Hı hı. Aynen.
Fakat erken olan şeyler de oluyor. Yani ilk çözüm teknik direktör değişim değil bence kesinlikle. Yani o planlamayı doğru yapabilmek, takımı hangi taktikle oynatacaksan ona göre transferler yapabilmek, o transfer politikalarını, neyse var, çok şey var.
Ama çok büyük paralar yatırdıkları için işte. Hı hı. Konu onlar uzun işler.
Oralar çok karışık.
Süremiz el verdiğince biz bunu konuştuk.
Biz seninle el sıkışıp bitirelim.
Aynen geçen haftaki gibi şey yapma.
Yoksa derinlere dalacağız.
Ben şöyle bir şey yapayım.
Görüşmek üzere. Sarsmayacağım bu sefer. Kendine iyi bak.
Çok sağ ol.
Görüşmek üzere.
Ağzına sağlık.